Arkadaşlar merhaba. Yarın, yani bugün de olabilir. Neden bugün de olabilir diyorum. Çünkü bugün 5 Mayıs. Borsa İstanbul'da yabancı çıkışı gece seansında %1. Dolar bazlı %1 arkadaşlar. Normalde bu tarz çıkışların sonunda Borsa İstanbul o günün açılışından kapanışına kadar arkadaşlar ortalama %4 ila %5 değer kaybı gerçekleştiriliyor. Bu yüzden dolayı dikkatli olun. Devre kesiciler çok erken bir şekilde devreye girebilir. Büyük ve sıkıntılı bir pozisyonda kalabilirsiniz. Bunun akabinde ertesi günde bu satışlar devam edebilir. Yani pazartesi günü. Tabiri caizse bir kara cuma yaşayabiliriz. Bu sebepten dolayı dikkatli olmanızı söylüyorum. Ben Borsa İstanbul konusunda sizlere uyarılarda bulunmuştum. Kendi portföyümü satarak da sizlere örneklemeyi göstermiştim. Böyle bugün yaşanılan ara yükselişi şimdi yükseliyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Unutmayın, bir yaşamdan örnek vereyim size. Kanser olan bir hasta artık öleceğine yakın bir gün kendini çok iyi hisseder. Daha sonrasında ise maalesef. O yüzden dolayı dikkatli olun. Bu hareket pek hayra alamet değil. Zaten Ekonomist kapağında da çok sert bir yazı çıktı. Bakanlarımız da sert bir dil ile gerekli, tabii ki kendince gerekli cevapları verdiler. Kendince diyorum, bu aşağılama cümlesi değildir arkadaşlar. Bir görüştür yani. Kendi görüşlerine göre onun cevabını verdiler. Şu anda biraz sıkıntılı süreçler yaşayabiliriz. Aman diyeyim, aman diyeyim. Hoşça kalın.